Herkese merhabalar. Ben veteriner hekim Gül Akcan. Bugün sizlere kedilerde gözlemlemiş olduğumuz herpes virüsten bahsedeceğim. Hastalığın etkeni felin herpes virüstür. Kedilerin üst solunum yollarında lokalize olan çok bulaşıcı viral bir hastalıktır. Hastalık solunum yolu ile de bulaşır. Hamile ve aşısız olan kedilerde hastalık plasenta yolu ile yavrulara bulaşabilmektedir. Genellikle iki altı günlük bir inkübasyon devresinden sonra klinik bulgular ortaya çıkmaya başlar. Yüksek ateş ile seyreden hastalığın klinik bulgularının şekillenmesi kısa sürede olur. Sütten yeni kesilmiş yavrularda daha şiddetli seyreder bu durum. Hastalık kedinin yaşına, etkenin hastalık yapıcı gücüne ve vücudun savunma sistemine bağlı olarak akut ve kronik form olarak iki şekilde görülür. Akut formda gözlemlediğimiz semptomlar arasında hapşırık, gözyaşı, burun akıntısı. Bunun yanı sıra bir iki gün içinde gözyaşı ve burun akıntısına bağlı olarak bakteriyel enfeksiyonların etkisiyle iltihaplı yapışkan bir karakter kazanır. Bu nedenle göz kapaklarında yapışma, burunda tıkanma ile burun deliklerinin daralmasına neden olur. Bu duruma bağlı olarak hırıltılı ve ağızdan solunum gözlenir. Yemek yeme isteği ortadan kalkar ve hasta halsizdir. Akut formda gözde ülseratif keratitis odakları şekillenir. Yaygın ülseratif lezyonlar herpes virüsünün karakteristik bir belirtisidir. Bazen ülseratif glossitis de gözlenir. Kronik forma geldiğimizde ise çoğunlukla akut formun bir komplikasyonu şeklinde gelişir. Klinik bulgular aynı olmakla beraber şiddet ve seyirleri farklı görülür. Aksırıklar nöbet halinde olur. Kronik formda burun akıntısı süreklilik arz eder. Hastalığın tanısına baktığımızda akut konjüktivitis, sık aksırma, ülseratif keratitis hastalığın tanınmasında yardımcı olur. Aynı zamanda V-check, felin herpes virüs testi ile de tanı konur. Nasıl önlem alabiliriz? Aşı uygulamaları bu hastalıktan korunmanın tek ve en etkili yöntemidir. Özellikle yavruların yaklaşık iki aylık olduklarının aşılanması ve her yıl aşı tekrarlarının düzenli olarak yapılması gereklidir. Tedavide ise göz ve burun civarında kabuklu eksudat özenle kaldırılmalıdır. Veteriner hekimlerin tavsiyeleri doğrultusunda sekonder bakteriyel enfeksiyonları önlemek amacıyla antibiyotikler kullanılabilir. Bağışıklığı güçlendirmek için ise destekleyici vitaminler kullanılabilir. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.